O görkemli konağın kapısından ilk kez içeri adım attığında gözlerinde hem korku hem kararlılık vardı ama dudaklarından dökülen o tek cümle herkesin kaderini değiştirmeye yetti: eğer biraz gururun varsa, Serhat'la aramızdan çekilirsin. An, bir aşkın, bir ihanetinin ve bir gurur savaşının başlangıcıydı. Babanın öfkesi, kızının feryadı, aşk uğruna dökülen her damla gözyaşı yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Halif dizisi bu hafta yine izleyicileri ekran başına kilitleyecek bir bölümle geliyor. Son sahnede Melek'in Serhat'la Yıldız'ı birlikte görmesi tüm dengeleri altüst edecek, bir anda güven paramparça olacak, kalpler küle dönecek. Hep güçlü duran Melek şimdi yıkımın eşiğinde, Serhat ise iki ateş arasında kalmış bir adam, bir yanda geçmişin acı hatıralarıyla dolu Melek, diğer yanda yeniden umut olmayı başaran Yıldız. Peki hangisinin aşkında yanacak? Öte yandan, Sevde'nin Yıldız'ın annesine gerçeği söylemesi işleri daha da karmaşık hale getiriyor, çünkü bu gerçek ortaya çıktığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aldığımız bilgilere göre, önümüzdeki bölümlerde Melek ve Yıldız gerçeği öğrenecek, onlar aslında kardeş. Bu sır açığa çıktığında, kalplerini nefret mi saracak, yoksa kardeşlik her yarayı iyileştirecek mi? Serhat kimi seçecek? Melek'in gözyaşları, Yıldız'ın sessizliği, Sevde'nin çaresizliği. Hepsi bir hikayenin parçası artık, bir hikaye ki ne tamamen mazlum ne tamamen zalim var içinde. Halif'in bu yeni bölümü aşkın, gururun ve intikamın fırtınasını getiriyor ve sonunda belki de hiç kimse bu yangından sağ çıkamayacak. Peki sizce Serhat'ın kalbinde gerçek aşk kim için? Düşüncelerinizi paylaşın, çünkü bu hikaye artık sadece onların değil, hepimizin hikayesi.